Var bir de bizim. Bekliyoruz ama gelecek karton sanı.
Geleceğin karton sanı. Evet, geleceğin karton sanı. GEDZA karton sektörünün içinde en iyileri.
Yani tutalım mı diyorsun hocam? Devam.
Tabii artık al, bekle. yirmi trilyon, yirmi üç trilyon sermaye, otuz trilyon daha dokuz aylık kar, altı aylık karı on beş mi, on, altı aylık karına kadar toplamda sermayesinin kaç kat karı var. O, o kar sürekli gitmez mesela.
Bölündükten sonra hiç güldürmedi ama hep.
O kar üç liradan elli altıya gitti. elli altıdan bölündü, şey yirmi liraydı, on dörde geldi. Şu anda da on, on altı, on yedilerde. Yani otuz dörtlere gelir. Daha çok onun yolu var. Küçük sermaye şirketi. Ha şey var da, da tabii öyle.
Ama tabii bunlar uzun vadede.
Al gülüm ver gülüm öyle değil. Bir çocuklu şey diyor, dokuz ay ana karnında duruyor. Doğuruyorsun, yirmi sene bakıyorsun, yirmi sene sonra askere gidiyor. Oh, e, ölme ölme al.
Şimdi hep böyle hemen alayım hemen köşeyi dönüp hesabı yapıyorlar.
Yok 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 öyle yok öyle yok. Öyle yok. Ben öyle yok. Ben beceriksizim bak. doksan bin lirayı on üçe çıkarttım. Beceriksizim. Adam elli bin lirayı yetmiş trilyona çıkartmış. Yani ben de niye? Damızlık bırakmam da. Mesela ki